İnternetten beğenip aldığı 140 metrekare genişliğindeki 3+1 ev 1+1 çıktı. Ankara Çankaya'da yaşanan olayda mağdur olan gurbetçi vekalet verdiği komşusuna dava açtı efendim. Bilirkişi raporunda iki oda, koridor ve banyonun yan daireye usulsüz şekilde katıldığı anlaşıldı.
Bir ev almıştım. Sözde 3+1 aldım ama evi 1+1 çıktı.
Odalar çok küçültülmüş. Aslında yan daire 1+1 iken yan daire 3+1'e büyütülmüş.
Odaları çalındı, metrekaresi yarı yarıya düştü, hayatının şokunu yaşadı.
Alanın tamamı aslında müvekkilimin dairesi. Şuradan şurası yan daireye katılmış.
Almanya'da yaşayan gurbetçi 2021 yılında Ankara Çankaya'dan 3+1 ev almak istedi. İnternette 140 metrekare büyüklüğündeki bu dairenin ilanını gördü.
İnternetten bakmış, beğenmiş. Daha sonra birisine vekalet göndermiş buradan. Vekaletle gayrimenkulün alımı gerçekleşmiş.
Türkiye'ye geldiği gibi evin yolunu tuttu. Kapıyı açtığında neye uğradığını şaşırdı.
Eve gittim ama 140 metrekarelik evimin çok ufak olduğunu gördüm.
Biz komşusuna bir ihtarname gönderdik. Fakat karşı taraf maalesef anlaşmadı ve biz dava açmak zorunda kaldık.
Bilirkişi raporunda gerçek ortaya çıktı.
Dairesinin çok büyük bir kısmının yan daireye dahil edildiği, yan dairenin büyütüldüğü, 1+1 dairenin 3+1'e çıkarıldığı tespit edildi.
Mahkeme evin projeye uygun hale getirilmesine ve 163 bin lira işgal tazminatına hükmetti.
Yıkılması gerekiyordu. Fakat taraflar anlaştılar. Karşı taraf tekrar bedel ödemek zorunda kaldı ve müvekkilimden kendi kısmını satın aldı. Müvekkil de orayı başkasına kiraya verdi. Vatandaşların bir daire alırken mutlaka gayrimenkul ekspertizinden bir uzman raporu almasını öneriyorum.